Kırma demiri, gel. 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 Gel buraya gel. <laughs> Gel hadi gittiğim yere gel. Gel gittiğim yere gel. Gel peşimden gel. Gel ha. Gel. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Kafanı çıkar buradan. Çıkar kafanı. Ha çıkar. Ha. Gel gel sok buradan kafanı. Ha ha. <laughs> Yap. Ha. <laughs> Gel. Gel benim peşimden gel. Mustafa bak peşimden geliyor. Gel. Gel peşimden. Bak geldi. Gel. Buradan sok kafanı. Sok kafanı buradan. Şu alttaki demirden sok. Ha. Sok sok sok. Ha. Sok kafanı. Aferin. Ha. <laughs> Gel şimdi diğer tarafa gidelim. Gel. Gel. Gel peşimden gel. <laughs> Şımarma şımarma. Gel. <laughs> Gel. Hadi gel diğer tarafa gel. Demirin diğer tarafı. Gel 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 gel. Ha? Gel. Gel. <laughs> Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Heh. Sok oradan. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 oğlum. Gel oğlum. <laughs> Vurmadım la, tamam küsme. <laughs> Vurmadım tamam. Gel ha, sok kafanı. Sok kafanı. Gel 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 gel. Gel gel gel. <clears throat> Gel. Gel sen de sevelim gel. Çılgın Adem. Gel. Gel oğlum.
Hı. Gel. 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 <laughs> Sen ne yapıyorsun öyle ya? Ha? Mustafa. İnek ne yapıyor böyle Mustafa?
Baba ben bu, bu, buna ben bunlardan diyorum. O, o bana
Bak bana bir.
nasıl
<coughs> Bana bak. Şöyle Adem'e yaklaş bir. Fotoğrafını çekeyim senin. Bak bana bak şimdi.
Aa, aa,
Oo. İshal olmuş. Yem fazla gelmiş bu danaya. Bu danaya yem fazla gelmiş Mustafa. Bak bana Mustafa. Bana bak bana. Fotoğraf çekeyim, bana bak. Bak bana. Bana bak oğlum. Hah. Gel. Adem ne yapıyorsun Adem?
Nereden baba?
He? Badem mi o? He. Koca koca danalar sizi. Mustafa sen ne yapıyorsun orada? Taş mı atıyorsun? He? He, toprak atıyorsun. Bak burada Mö'ye bak. Mö çok sakin bir inek var burada Mustafa. Senin gibi çok sakin. Değil mi Mustafa?
Evet baba.
Gel ben. Benden tarafa gel.
İstemem baba.
<laughs>
Orada da var mı baba?
Var, sen şimdi ne oynuyorsun?
Buradan da seviyorum sefer.
Ha, sen o dereden geçebiliyor musun sen?
Evet.
Oo, çok büyük sudan geçtin ya. <laughs>
Gördün mü?
Gördüm. Evet, burada inekler savaşıyorlarmış bak gel. Buradakiler savaşıyormuş bak. Demirlerin arkasından savaşıyorlarmış.
Evet, sağ.
Bunlar burada savaşıyorlar değil mi?
Evet.
Demirlerin arkasında mı savaşıyorlar?
Evet,
Oo, suya basmış.
Onlar yakalanmasın.
Yakalanmaç oynuyor. Deden, deden onlara yem vereceğini anladılar değil mi?
Hı hı.
Yemeyeceklerini anladılar. Ondan bak savaşıyorlar bak.
Ya baba. Gelsene.
Ben, ben inek, ineklere bakıyorum oğlum bak. Bak.
Aa, ama
Yakalasın. Bunu mu diyorsun?
anne.
Tamam, sen oynayabilirsin. Oyna sen. Azar azar. <clears throat> Hmm. Mö. Mölemeye başladılar sonunda. Hadi mö. Adem gene sinirlendi. Çılgın Adem. Kaza kaza bir hal oldu lan Adem. <laughs> Adem. Ne haber Adem? Hadi mö de bakayım Adem. Gel. Danalar.